Selamlıyorum. Kadim geleneğimizdeki insanı yaşat ki devlet yaşasın anlayışımızın anayasamızdaki ifadesiyle de sosyal devlet ilkemizin bir tezahürü olarak gördüğüm engelli kamu personeli atama töreninde sizlerle birlikte olmaktan memnuniyet duyuyorum. Bugün atamasını yapacağımız 2927 engelli kardeşimize işlerinin ve görev yerlerinin hayırlı olmasını diliyorum. Bu atamayla birlikte kamudaki engelli memur sayımız 66 bine ulaşmış oluyor. Hükümete geldiğimizde kamuda sadece 5, 5777 engelli memur vardı. Biz bugüne kadar yaptığımız 63 bin atamayla engelli kardeşlerimizin hem hayata katılmalarını hem de kendileriyle birlikte topluma faydalı işler üreten bireyler haline dönüşmelerini sağladık. Az önce Turgay kardeşimizi hep birlikte dinledik. Beşinci sırada ve çok çok önemli bir alanda Türkiye'de bir engelli olarak hizmet veriyor. Kendisini tebrik ediyorum. Kutluyorum. <laughs> Kamudaki engelli işçi sayısı da bu süreçte 127 bine yaklaştı. Böylece son 19 yılda kamuda istihdam edilen toplam engelli sayısı 192 bin sınırına dayandı. Son olarak kamu kuruluşlarında 4B yani sözleşmeli statüsünde görev yapan personel içinde yüzde 3 engelli çalıştırma mecburiyeti getirerek 12 bin engelli kardeşimize daha istihdam alanı açtık. Engelli kamu personeli seçme sınavına başvuru ücretini de kaldırarak memur olmak isteyen engelli kardeşlerimizi bu dertten de kurtardık. Diğer yandan engelli kardeşlerimizin özel sektörde ve kendi girişimlerinde de görünürlüklerinin giderek arttığını müşahede ediyoruz. Artık her vatandaşımız gibi engelli vatandaşlarımızda kabiliyetlerini birikimlerini, gayretlerini sergileyerek iş hayatında yerlerini alabilmekte oldukça iyi konumlara gelebilmektedir. Mesela bu kapsamda 3200 engelli vatandaşımıza kendi işini kurması için 65 bin liraya kadar hibe desteği verildi. Tabii bu tablonun gerisinde engellilerin her seviyede rahatça eğitim alabilmelerini temin edecek altyapıyı kurmuş, kendilerine gereken tüm destekleri ve teşvikleri sağlamış olmamız vardır. Yeter ki gönüller, kalpler, fikirler engelli olmasın. Onun dışındaki her engeli aşacak iradeye, azme, güce, imkana sahibiz. Değerli kardeşlerim, hafızayı beşer nisyan ile malüldür derler. Geçmişte yaşadığımız pek çok sıkıntı gibi engelli vatandaşlarımızın hangi şartlar, hangi zorluklar, hangi yokluklar, hangi vicdan yaralayıcı görüntüler içinde hayatını sürdürdüğünü de çabuk unuttuk. Bu ülkede evinin en ücra köşesinde kilitli bir kapı ardında her türlü insani imkandan yoksun şekilde yaşamaya mahkum edilmiş engelliler var. Bu ülkede zincirle veya iple bir yere bağlanıp kendi evinin içinde dahi hayata karışmasına asla izin verilmeyen engelliler var. Bu ülkede sokağa çıktığında horlanan, çok kötü muamelelere maruz kalan engelliler var herhangi bir ailede engelli bireyin olmasının o ailenin hayatının kararması anlamına geldiği dönemler yaşadık. Normal şartlarda geçimini sağlamakta, evini bakmakta, ihtiyaçlarını karşılamakta zaten zorlanan ailelerin engelli bireylerin yükü altında ezildiği dönemler yaşadık. Hükümete geldiğimizde ülkemizin her kesimi gibi Engellilerimizi de uzun yılların birikimi olan ihmallerin, dertlerin, beklentilerin içinde bulduk. Hemen işe koyulduk ve sorunun çözümü için dört bir koldan çalışmaya başladık. Öncelikle engelli bireylerin aileleri üzerindeki maddi yüklerini ortadan kaldıracak tedbirler aldık. Engelli kardeşlerimizin bakım evlerine veya benzeri yerlere kapatılmaya gerek kalmadan kendi aileleri yanında ihtiyaç duydukları hizmetleri alabilmelerini temin ettik. Evde bakım desteği, evde bakım yardımı, gündüz yaşam merkezleri, umut evleri gibi uygulamaları biz devreye aldık. Geçtiğimiz yıl sonu itibariyle evde bakım yardımı alan engelli sayısı buraya lütfen dikkat edelim 535 bin 700'e ulaştı. Okullarda kaynaştırma eğitimi alan engelli öğrenci sayısı 58 binden 320 bine çıktı. Özel eğitim sınıflarında öğrenim gören engelli sayısı da 7 binden 50 bin sınırına dayandı. Üniversitelerimizin tamamında sayıları 50 bine yaklaşan yüksek öğrenim talebelerine hizmet veren engelli öğrenci koordinasyon merkezleri kurulmuştur. Sadece eğitimle kalmadık. Hayatın her alanında Engellilerimizin hizmetlere erişimini sağlayacak mekanizmalar oluşturulmasını sağladık. Ulaşım araçlarından binalara kadar pek çok yerde erişilebilirliği kolaylaştıracak düzenlemeler yaptık. Verdiğimiz desteklerle hayata geçirdiğimiz ücretsiz ulaşım uygulamaları vasıtasıyla engellilerin hayata katılımını kolaylaştırdık, teşvik ettik engellilerimizin önlerinin açıldığında nasıl büyük başarılar ortaya koyabileceklerinin en güzel örneklerine spor alanında şahit oluyoruz. Uluslararası müsabakalarda madalya üstüne madalya kazanan engelli sporcularımız bayrağımızı gururla dalgalandırırken bizleri de sevince boğuyor. Ziyaret ettiğimiz şehirlerimizde Aşkla hayata sarılan engellilerimizi gördükçe yaptığımız işin ne kadar doğru olduğunu bir kez daha anlıyoruz. Şimdi de hazırladığımız 2030 engelsiz vizyon belgesiyle tüm bu çalışmaları daha ileriye taşımayı, engellilerimizin potansiyellerini en üst düzeyde kullanabilmelerini temin etmeyi hedefliyoruz. Çünkü biz Allah razı olsun. Allah razı olsun. Çünkü biz her vatandaşımız gibi engelli kardeşlerimizi de Allah için seviyor, onlara Allah rızası için hizmet veriyoruz. Niye talis olunca niyet hayır olunca akıbet de ona göre tecelli ediyor. Değerli kardeşlerim, ülkelerin ve milletlerin tarihlerinde onların asırlık yürüyüşlerine istikamet veren dönüm noktaları vardır. Bin yıllık vatanımız olan Anadolu'da bu şekilde pek çok dönüm noktası yaşadık. Sultan Alparslan'ın Malazgirt zaferinden kısa bir süre sonra İznik'te Anadolu Selçuklu Devleti'nin kuruluşu böyle bir dönüm noktasıydı. Ertuğrul Gazi'nin oğlu Osman Gazi tarafından Söğüt'te dikilen ve kısa sürede üç kıta yedi iklimi altında toplayan Osmanlı Devleti'nin kuruluşu böyle bir dönüm noktasıydı. Birinci Dünya Savaşı'nın ardından dört bir yandan paramparça edilmeye çalışılan vatanımızın Elimizde kalan son parçası Anadolu'da yükselttiğimiz Türkiye Cumhuriyeti bayrağı işte böyle bir dönüm noktasıydı. Şimdi de Anadolu'daki bin yıllık varlığımız, cumhuriyetimizin 99 yıllık birikimi ve geçtiğimiz 20 yılda ülkemize kazandırdığımız güçlü altyapı üzerinde yeni bir tarihi hamlenin hazırlıkları içindeyiz. Yunus Emre hamdık, piştik, yandık diyor ya işte biz de ülkemizi hamlık dönemini geride bırakıp pişme dönemine geçirmek için verdiğimiz mücadelenin son aşamasındayız. Osmanlı için bu kritik sıçrama dönemi İstanbul'un fethiydi. Bizim için de bu dönem ülkemizi dünyanın en büyük 10 ekonomisi arasına sokma, yani 2023 hedeflerimize ulaşma, 2053 vizyonumuza kilitlenme sürecidir. Milletçe bu safhaya gelene kadar çok mücadele ettik. Çok çalıştık. Çok emek harcadık. Çok bedel ödedik çok fedakarlık yaptık. Yüzdük kuyu. Çabaladık kuyruğuna geldik. Dünyanın dengeleri, küresel sağlık krizi ve onun açığa çıkardığı ekonomik sarsıntılarla bozulurken Türkiye yaptığı hazırlıkların karşılığını yatırımla, istihdamla, üretimle, ihracatla, cari fazlayla büyüme yoluyla alıyor. Elbette bizim de yaşadığımız sıkıntılar var. Vesayetten darbelere, terörden ekonomik tuzaklara kadar nice saldırıları göğüslemiş bir ülke olarak bu sıkıntıların da üstesinden geleceğimizden kimsenin şüphesi olmasın. hayat pahalılığı başta olmak üzere kimi konjöktürel meselelerin bizi asıl hedeflerimizden, asıl vizyonumuzdan koparmasına izin veremeyiz. Vesayetin gücünü nasıl kırdıysak, darbecilerin önünü nasıl kestiysek, terör örgütlerinin başını nasıl ezdiysek, ekonomik tetikçilere meydanı nasıl bırakmadıysak vatandaşlarımızı bugünkü sıkıntıların pençesinden de Allah'ın izniyle kurtaracağız. Büyük ve güçlü Türkiye'nin inşası hedefiyle hazırladığımız programımızı adım adım uyguluyoruz. Ülkemizin ayağına vurulan her pranga gibi faiz prangasını da döviz kuru prangasını da enflasyon prangasını da parçalayıp atacağız. Dikkat ederseniz artık faiz tartışması gündemden önemli ölçüde düştü. Aynı şekilde döviz kuru da istikrara kavuştu. Şimdi sırada enflasyonu yeniden tek haneli rakamlara indirme var. Ekonomi programımızın birinci amacı insanlarımızı işsiz, açsız, gelirsiz bırakmamaktır. Yani istihdamı güçlendirmektir. Gelişmiş ülkelerin dahi ciddi savrulmalar yaşadığı istihdamda biz salgın döneminde 3 milyon artı sağlamayı başardık. Böylece toplam istihdamı tarihimizde ilk defa 30 milyonun üzerine çıkardık. Bu ne demek biliyor musunuz? Ülkemizde çalışabilecek çağ nüfusunun Neredeyse yarısı istihdam ediliyor demektir. Sanayi, üretim ve lojistik tarafında işler zaten iyi gidiyor. İnşallah baharla birlikte turizm ve inşaat sezonunun açılmasıyla istihdam oranı hızla artmaya devam edecektir. Siz sürekli felaket senaryoları yazarak milletimizin moralini bozmaya umudunu zayıflatmaya, karamsarlık aşılamaya çalışanlara sakın ha bakmayın. Türkiye ekonomide tarihinin en güçlü dönemine girmektedir. Yaz aylarıyla birlikte bu tablonun olumlu etkilerini hep birlikte görmeye başlayacak. 2023'e de Cumhuriyetimizin 100. yılına yakışır bir siyasi ve ekonomik güçle gireceğiz. Hiç kimsenin bundan şüphesi olmasın. Yeter ki biz şu birliğimize, beraberliğimize, kardeşliğimize sahip çıkalım. Emin olun gerisi çok kolay. Hep diyorum ya, hep diyorum ya, tek millet, tek bayrak, tek vatan, tek devlet. Bir olacağız, iri olacağız, diri olacağız, kardeş olacağız, hep birlikte Türkiye olacağız. Bu duygularla bir kez daha kamuya ataması yapılan engelli kardeşlerimizi tebrik ediyor çalışmalarında başarılar diliyorum. Bakanımız ve ekibi başta olmak üzere engellilerimize verilen hizmetlerde katkısı, emeği olan herkese teşekkür ediyorum. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Kalın sağlıcakla. Sayın Cumhurbaşkanımıza hitaplarından dolayı teşekkür ediyoruz. Zatı devletlerini bir süre daha sahnede misafir edeceğiz. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanımızı da yine sahneye davet ediyoruz. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanımıza Deniz Feneri isimli tabloyu yapan Saray Engelsiz Yaşam Merkezi'nde kalan sevgili Hamide Coşkun ve Aysel Kürkçü takdimlerini yapacaklardır. Kendilerini sahneye davet ediyoruz. Buyursunlar. Sevgili Hamide ve sevgili Aysel transfer ve keçe iğneleme yöntemiyle bu eseri yaptığını söyleyelim Sayın Cumhurbaşkanım. Yaklaşık bir ay süre zarfında yapılan bir eser Sayın Cumhurbaşkanımıza takdim ediliyor. Sevgili Hamide ve sevgili Aysel'e çok çok teşekkür ediyoruz. Teşekkürler. Değerli konuklar, Sayın Cumhurbaşkanımız şimdi butona basmak suretiyle 88 adet kamu kurum ve kuruluşlarımıza, 81 ilimize, 44 farklı umman ve sınıflarda olmak üzere 62 ilk öğretim mezunu, 727 orta öğretim mezunu, 603 ön lisans mezunu, 1535 lisans mezunu olmak üzere toplam 2927 boş kadroya engellerimizin yerleştirme işlemini butona basmak suretiyle gerçekleştiriyorlar. Hazır mıyız? <laughs> Turgay Bey sen de gelmez. ben sen e gel be gel. Gel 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 tamam gel. Babası bırak. Hazır mıyız? Biraz sonra özellikle bir de şiir dinleyeceğiz. Şairdir. Dinlemekte de fayda var. Şimdi butonlara basıyoruz ve ekrandan da perdeden de kim nerede bunu görüyoruz. Gitiyorsun değil mi? Hadi bakalım. Hayırlısı olsun diyelim. Ya Allah Bismillah. Ve şu andan itibaren de Evet, Onur Can Akkuş, Adalet Bakanlığı, Cemile Yaşar. Oradan takip ediyorsunuz değil mi? O da Adalet Bakanlığı. Kübra Köksal, Sağlık Bakanlığı, o dialog. Burada mı Kübra? He. Yani ismi çıkan da şöyle işaret buyurursa onları da görmüş oluruz. Banu Çatma Şahin. Maşallah. Veysel Aygören. Nerede? Veysel burada değil. Böyle güzel bir günde yok işte. Ne yapalım Şey Şeyma Şimşek Bayram. Heh. Bak. Berat Kökyay. Tamam. Merve Yıldırım. Berat nerede? Yıldırım. Maşallah. Esin Yiğit Karan. Esin. Esin. Diyanet İşleri Başkanlığındasın. Hayırlı olsun. Hilal Arın. Hadi bakalım hayırlı olsun. Beyza Sıla Ardıç. Maşallah. Sevilay Keskin. Nerede Sevilay? Hadi hayırlı olsun. Mısırlı Mısırlıgil. Deniz Gökçe. Milli Eğitim Bakanlığı Nerede Deniz? Hadi hayırlı olsun. Yunus Emre Polat. İknur Oruç. Öyle mi? Niye? Niye? He. Hilal Özdemir Başak Cudal Milli Eğitim Semih Kellecioğlu Herhalde bundan sonrası yok galiba. Ramazan Şahin burada mı? Evet Ramazan'ı gördük. Filiz Yalçın. Diyanet İşleri Başkanlığı. Hadi bakalım hayırlı olsun. Betül Karabaca. Nerede Betül? O değil, o değil. Ha. En arkada. Ömer Faruk Kaya. Nerede Ömer Faruk? Yok. Denizhan süslü. Nerede? Maşallah. Hadi bakalım hayırlı olsun. Tuğba Çakıcı. Hadi hayırlı olsun. Nihal Ulu. Nerede Nihal? Niye öbür herhalde. Serat Çetin. Serat. Niye bu kadar heyecanlısın? Serat Çetin. Burak Saygı. Nerede Burak? Burak Saygı. devam ediyoruz. Yusuf Cankaya, Ramazan Arsan, Uğur Gül, herhalde en fazlası Adalet Bakanı. Coşkun Erdoğan, bizim akraba falan değil ha, karıştırma. <laughs> Koray Mercan, Erdi Akpınar, Hasan Tüysüz, Şerife Kopan Mehmet Kıcır Batuhan Eren Çetin Hasan İnce Cihat Karapınar Çağdaş Aydıner Mehmet Emin Bakır Bundan sonrasının bakanıma bırakıyorum. O anons edecek. Evet. şiir okuyacağız. Beraber okuyacağız. Tamam. Tamam. Şu andan itibaren de sınav sonucuyla atanan engellerimiz yerleştirme sonuçlarına ÖSYM'nin sonuç açıklama web sitesi ve mobil uygulamasından erişebilirler. Programımız sona ermiştir. Katılımınızdan dolayı teşekkür ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızı da saygılarımızla uğurluyoruz. Aydar. Büşra Aydar şimdi bir şiir okuyacaklar. Hep birlikte lütfen yerlerimizde kalırsak şiirini dinleyelim. Sayın Bakanım, çok değerli kıymetli kader arkadaşlarım. Ee, ben İçişleri Bakanlığı'nda görev yapıyorum. Nüfus ve Vatandaş İşleri Genel Müdürlüğü'ndeyim. Ee, kendim biraz bahsedeyim. Hiç okula gitmedim. Okuma yazmaya rağmen annemden öğrendim. 5'i, ortaokulu, liseyi dışarıdan bitirdim. Şu an üniversite mezunuyum. <laughs> Sayın Bakanım, ben de Serçeli'nin bir yönetim kurulundayım. Buradan serebel parseli özellikle arkadaşlarıma armağan ediyorum.